Son Emre.
Sağ olsun, Allah razı olsun. Sağ olsun.
Amar abi.
10, 15, 7 milyon. Tamam. Ben kardeşim geldi, ATM'den para çekecekti. Kartı kardeşime verdim. Kardeşim çekmeye çalışırken unuttu, alamadılar parayı. Sağ olsun arkadaş geldi işte, ondan sonra arkadaş olmuş, para almış, bize ulaştı. Sağ olasın, Allah razı olsun.
Ne parası abi bu?
Özürlü parası, kızımın özürlü parasıydı. Yani Allah razı olsun.
İşlem yapacağım esnada bir baktım orada bir miktar para. O parayı aldım, cebime koydum. Bu sabah bankayla irtibata girdim. Ziraat Bankası'na geldim. Oradaki sorumluyla irtibata girdim. Onlar da sağ olsun yardımcı oldular bana. Paranın sahibini buldular. Paranın sahibi geldi. Parasını teslim ettim. Meğersem o para da kızının engelli parasıymış. İnşallah tüm insanlarımız böyle duyarlı olur. Parayı verirken dün akşam kendi kendime düşündüm. Büyük bir meblağ değildi çünkü. Ya bir engelli parasıydı ya da bir yaşlı maaşıydı. O yüzden bu sabah engelli parası olduğunu duyunca daha bir duygulandım.